Dünyanın en zeki insanları deyince akla gelen şüphesiz ilk Einstein geliyor. Onun hayatı ve yaptıkları yıllar geçse de asla unutulmayacak. Einstein gerçekten de bu kadar zeki miydi? O da bizim gibi normal bir insan aslında. Küçükken derslerde iyi olmayan Einstein nasıl olur da dünyanın en zeki insanlarından biri oldu? Bu videoda bunun cevabına hep birlikte bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. E eşittir M C kare formülü ile zihinlerimize kazınan, fizik alanındaki icatları ile tarihteki önemli bilim adamları arasında başlarda yer alan Albert Einstein'ın hayatı en garip insanların başında yer alır. Doğumundan sonra birkaç hafta yapılan kontroller ile normal bir bebek olduğu ailesine bildirilmişti. Einstein'ın çocukluğu diğer çocuklara göre biraz daha yavaş başlamıştı. Einstein çocukluğunda çok zor konuşmuştu. Konuşmaya başladığında da çok yavaş konuşuyordu. Einstein dokuz yaşına gelene kadar da bu böyle sürdü. Ailesi onun geri zekalı olduğunu düşünüyordu. Aslında bizim de bildiğimiz gibi böyle bir durum yoktu. Bu da gösteriyor ki hiçbir insan doğuştan zeki olarak doğmaz. İnsan beyni oldukça özel bir organdır. Şayet ki yüzde yüzünü kullanabilseydik emin olun bir süper kahramandan farkımız kalmayacaktı. O yüzden insan sahip olduğu beyin kadar beyni nasıl yöneteceği de önemlidir. Einstein daha küçük yaşta babasının ona aldığı pusula sayesinde ilgi alakasını tamamen bilime verdi. Pusula on yaşındaki Einstein'ın çok ilgisini çekmişti. Einstein pusulayı defalarca etrafında döndürmesine rağmen içindeki ok aynı noktayı gösterince uzayda güçlerin olduğunu ve pusulaya etki ettiklerini düşünmüştü. Dünyanın en zeki insanlarının garip alışkanlıkları ve ilginç uyku düzenleri olduğunu bilirsiniz. Bu muhtemelen beynin daha iyi çalışmasını ve bir işe daha çok odaklanmasını sağlamakta. Yapılan araştırmalarda insanların yaptıkları davranış ve alışkanlıklar fazlasıyla zeka gelişimini etkilemektedir. İki oğulları olan çiftin evlilikleri, Einstein'ın akademik çalışmaları nedeniyle sürekli dünya seyahatine çıktığı için çok yürümüyor ve ayrılıyorlar. Einstein ayrıldığı eşiyle birlikte yaşarken onunla bir anlaşma imzalıyor. Bu anlaşmanın maddeleri şöyle. bir numara, çamaşır makinesinden çıkan çamaşırlarımızın temiz olduğunu kontrol et. iki numara, odamda her gün üç çeşit yemek olacak. üç numara, yatak odama ve çalışma alanıma girilmeyecek. Masamı sadece ben kullanacağım. dört numara, benim iznim olmadan kimseyi tanımayacaksın. Sosyal ilişki kurmayacaksın. Einstein'ın gün içinde düzenli kısa uykulara yattığı biliniyor. Hatta fazla uyumasın diye koltuğunda elinde bir kaşık ve altında bir tepsiyle uyuduğu, uykuya dalıp da kaşığı düşürdüğü anda uyandığı söylenir.
Örneğin ünlü İngiliz matematikçi, gökbilimci ve fizikçi Newton seksten uzak durmanın yararlarından söz ediyor. Yunan filozof ve matematikçi Pisagor fasulyeyi ağzına sürmüyor. Amerika'nın kurucularından Benjamin Franklin çıplak hava banyosu yapıyordu. Bilim insanları zekanın genetikle ilgisinin sandığımızdan daha az olduğunu söylüyor. Son veriler zeki insanları ayıran özelliklerin yüzde kırkının çevre kaynaklı olduğunu gösteriyor. Yani günlük alışkanlıklarımız beynimiz üzerinde büyük etkide bulunuyor. Onun yapısını ve düşünme biçimimizi değiştiriyor. Dünyanın en zeki insanları için uyku daima önemlidir. Kısa kestirme veya az uyku olsun düzenli bir şekilde devam ettirmeye, uyumaya gayret etmişlerdir. Uyuduğumuzda beynimiz her doksan yüz yirmi dakikada bir hafif uyku ile rüya gördüğümüz derin uyku arasında gidip gelir. Hızlı göz hareketleri, R E M olarak da bilinen derin uyku safhasının öğrenme ve hafıza bakımından daha çok önem taşıdığına inanılıyor. Ne kadar çok uyursanız o kadar çok sayıda elektrik enerjisi patlaması gerçekleşse de bu fazla uykunun yararlı olduğu anlamına gelmez. Fakat son dönemlerde yapılan bir araştırma, kadınlarda gece uykusunun, erkeklerde ise gündüz kısa süreli kestirmenin mantık kullanma ve problem çözme becerisini geliştirdiğini gösterdi. Beyinde ani elektrik enerjisi üretilmesini içeren bu aktivitenin fazla sayıda olması, kişinin akışkan zeka adı verilen ve yeni sorunları çözme, yeni durumlarda mantığı kullanma ve bağlantıları görme becerisine daha fazla sahip olmasını sağlar. Bu, olguları ve rakamları hatırlama becerisiyle ilgili, zekadan farklı mantık becerisiyle ilgilidir. Einstein'ın okulu sevmemesi ve bakıp bulabileceğiniz hiçbir şeyi ezberlemeyin tavsiyesinde bulunmasının nedeni buna bağlanabilir. Einstein'ın ilginç alışkanlıkları arasında çorap giymemesini saymadan geçmek olmaz. Giyim tarzının, çorapsız gezmenin Einstein üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu bilmiyoruz. Ancak resmi denilebilecek tarzda giyinmek yerine rahat giysilerle sınava girenlerin soyut düşünme alanındaki testlerde daha az başarılı olduğunu gösteren araştırmalar var. İnsanlığın gördüğü en dahi beyinlerden biri olan, modern bilimin kesin olarak kabul gördüğü fizik anlayışını alt üst eden, evrenin işleyiş mekanizmalarını açıklayan, uzay zaman kavramlarımızı değiştiren ve sayısız gelişmelere sebep olan Albert Einstein'ın beyni de zamanla gelişti. Bilindiği gibi Einstein bin dokuz yüz elli beş yılında yetmiş altı yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Vefatın hemen ardından Einstein'ın cenazesine otopsi yapılmaya koyulur ki bu genelde bu tip ani ölümlerde ölüm nedenini anlamak için yapılan rutin bir uygulamadır. Hastane patoloji uzmanı Doktor Thomas Harvey, tüm dünyanın saygısını kazanmış bu dahi otopsi yapma fırsatı bulduğu için çok heyecanlanır. Hatta bu heyecanla yenilerek rutin otopsi sınırlarının oldukça dışına çıkar. on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli beş yılında yapılan otopsi kayıtlarına göre Einstein'ın beyni erişkin bir erkek beyni için normal sınırlarda bin iki yüz otuz gram ağırlığındadır. Doktor Harvey beynin bol bol fotoğrafını çeker. Ardından beyni yüz yetmiş parçaya böler. Beyin parçalarını fotoğraflarını çektikten sonra kafatasına geri koymak yerine gizlice formaldehit dolu bir kavanoza koyar. Kavanozu evine götürür ve masanın altına gizler. Ayrıca Einstein'ın gözlerini de çıkararak gene kimsenin haberi olmadan Einstein'ın göz doktoru olan Henry Abrams'a verir. Einstein'ın beyin ve gözleri eksik olan cesedi krematoryumda yakılmak üzere ailesine teslim edilir. Fakat o dönemin bilim dünyası Einstein'ın beyninde onu farklı ve özel yapan bir şey bulamadı. Ayrıca bir bütün olarak Einstein'ın beyni normal bir insanın beyninden daha büyük değildi. Fakat sonraki yıllarda yapılan çalışmalarda sinir hücrelerinin dışındaki glial hücrelerinin aslında beyinde çok önemli bir rolü olduğunun anlaşılmasından sonra bir şeyler açıklığa kavuştu. Yapılan çalışmalarda zenginleştirilmiş bir ortamda farklı oyuncaklar ile oluşturulmuş, gelişen farelerin standart ve zengin olmayan ortamda gelişmiş farelerden daha hızlı öğrendiği ve daha becerikli olduğu ortaya çıkmıştı. Daha sonra bu farelerin beyinleri incelendiğinde ortaya ilginç bir şey daha çıkmıştı. Daha hızlı öğrenen becerikli farelerin beyninde bir nöron hücresine düşen glial hücrelerin sayısı diğerlerine göre çok daha fazlaydı. İşte Einstein'ın beyninde buna benzer bir durum vardı. Sol parietal kortekste nöron başına düşen glial hücre sayısı çok daha fazlaydı. Bu glial hücreler temelde sinir iletimini ayarladığı için farelerdeki etkiye benzer bir etki gösteriyordu. Ayrıca Einstein'ın beyni bir bütün olarak normalden büyük olmasa da parietal lobları normalden daha genişti. Bu durum doğuştan mı yoksa analitik matematiksel düşünme ile ilgili alanlar olduğu için çok kullanıldığından mı büyümüştü bilinmiyor. Einstein'ı Einstein yapan sadece bu nörobiyolojik durum değildi elbette. Onun eşsiz bir hayal gücü ve konsantrasyonu vardı. Ona göre daha iyi olmasının sebebi çocukça sorular sorup bu sorular üzerinde aylarca belki yıllarca konsantre olup düşünmesiydi. Eğer bunu yapmasaydı muhtemelen beyni normal kalacaktı ve normal bir insan olarak kimseler tarafından tanınmadan ölecekti. Einstein söylediği harika söz her şeyi sanki açıklar nitelikte. Zekanın gerçek göstergesi bilgi değil hayal gücüdür. Bilgi ve mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Hayal gücü ise her yere. Einstein'ın beyni farklı zamanlarda pek çok bilim insanı tarafından incelenmiş, genel olarak varılan kanı beynin büyüklük olarak normal insanların beynine göre bir farkı olmamasına rağmen yapısal olarak bazı küçük yapısal farkların olduğu yönünde. Bilim insanları beynin kimi bölgelerindeki girintilerin daha derin olduğunu, sağ beyin yarım küresindeki prefrontal korteks bölgesinin göreceli olarak geniş olduğunu saptamış durumdalar. Bu bulguların Einstein'ın ileri bilişsel yetenekleri ve matematiksel dehası ile uyumlu olduğunu düşünüyorlar.
Zeki veya az gelişmiş zeka yoktur. Beynini kullanmayı bilen ve bilmeyen insan vardır. Örneğin beyninizi çalıştırmak yerine televizyona saatlerce zaman ayırırsanız, beyniniz hiçbir zaman gelişim göstermeyecektir. Televizyon vaktinizi öldürmekle kalmıyor. Hipnoz gibi sizi etkisi altında bırakıyor ve o ekranlara bağımlı hale gelirsiniz. Televizyon başında uyuşan beynin daha zeki olmasını beklemek bu yüzden çok daha zordur. Einstein'ın beyni bin iki yüz otuz gram ağırlığındaydı. Halbuki çağdaşlarının ortalaması bin dört yüz gramdı. Beynin bazı diğer bölgeleri genel ortalamaya göre kısmen daha küçüktür. Yani Einstein bazı beyin bölgelerinden kazanırken bazılarından yitirmiştir. Hatta yitirdiği hacim kazandığına göre birazcık daha fazla olduğu için beyin ortalamadan kısmen küçüktür. Yani beynin büyük olması veya doğuştan zeki olmasını beklemeyin. İlgi alakanız olduğu alanlara daha iyi odaklanmak size fayda sağlayacaktır. Her insan bir Einstein olabilir. Bu tamamen sizin hayatı nasıl yaşadığınıza bağlı. Uzmanların son yaptığı araştırmalara göre modern insanların eski insanlara göre daha aptallaştığını ortaya koyuyor. Sosyal medya ve televizyon bunun en büyük sebeplerinden. Oradaki hayata bağlı yaşayan insanların kendi normal hayatlarından bir zevk almamaya başlar. Bu da stres, depresyon ve psikolojik sıkıntılara yol açmaktadır. Dünyada diğer ülkelere göre az bir nüfusa sahip olmamıza rağmen sosyal medya bağımlılığında beşinci sıradayız. İlk dört sıra ise Amerika, Brezilya, Hindistan ve Endonezya yer alıyor. İnternet kullanıcısına sahip Türkiye, sosyal medya kullanımında ortalama olarak iki saat kırk sekiz dakikasını harcıyor. İnternet bağımlısı olarak diğer ülkelere kafa tutarken televizyon alanında da zirveyi kimseye kaptırmıyoruz. RTÜK'ten elde ettiği veriler kapsamında yaptığı araştırma ile Türkiye'nin dünyada en fazla T V'nin izlendiği ülke olduğunu ortaya çıkardı. Verilere göre Türk halkı televizyonlarda en çok magazin programlarını ve dizileri seyrediyor. Belki de Türkiye'den daha az zeki insanların çıkması veya neredeyse hiç icat çıkmamasının nedeni zamanı boşa kullanmanız olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.